Başlayalım en azından. Farklı algı gelmesin. Arkadaşlar e, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla akşamımıza başlayalım. Ses net mi? Yayın net mi? Önce onunla başlayalım. Kısa bir canlı yayın olacak. E, dünle alakalı, bugünle alakalı diyeceklerim var. Ses yayın neyse birazdan gireceğim. Aleykümselam. Başlamadı demişler. Merhabalar. Umarım güzel haberler olur. Ses güzel. İyi akşamlar. Tamamdır. Aleykümselam o zaman. Ee, başlayalım. Ee, şöyle dolu dolu bir yayın yapalım. Ee, dolduralım için dışını. Ee, gönlü güzel insanlar e, hep var olsunlar. Hep de var olacaklar zaten. Ee, dün yaptığım yayınla alakalı e, ister istemez böyle korkuya kapıldınız, ister istemez düşüncelere kapıldınız. Dışarıda yatalım, böyle yapalım, şöyle yapalım e, algısı belki oldu. E, bu zamana kadar hiç hani takılmadığım bir tavırdı ya da yaşamadığım bir süreçti. E, şunu başta belirtmek isterim ki ben bir insanım. E, araştırmacıyım. Kendi halimde amatör bir araştırmacıyım. Bunu her zaman dile getiririm. E, ne yaptığımı, ne ettiğimi ya da e, nelerle yol aldığımı merak eden insanlardan da ricam, beni tanımayanlardan, insanlardan ricam, e, sayfalarımda ya da orada burada e, adımı geçeceğine ya da yorum yapacağına en azından sayfamı takip ederek e, kimseyi hüsnü zan altında bırakmadan e, herkes hakkında fikir sahibi olabilirler. Bunu baştan belirteyim. E, bal üreten peteğin arısı olduğu kadar sineği de bol olurmuş. Ben yedi sene boyunca iyi ya da kötü burada insanlara, sizlere hmm, dolaylı ya da dolaysız, doğru ya da yanlış, e, iyi ya da kötü bir şeyler verdim, vermeye çalıştım, veriyorum da. Elazığ depremi olsun, Bodrum depremi olsun, Çanakkale Ayvacık depremleri olsun, Manisa depremleri olsun saymaya gerek yok. Öncesinde de sonrasında da elimden geldiğini yaptım ve yapmaya da devam edeceğim. Allah nasip kısmet ederse. Burada beni tanımayan arkadaşlara, dostlara bir kez daha e, altını çizerek belirtmek isterim ki e, benim adım Ahmet Yakut. Ne dediğimden, ne gittiğimden, ne e, söylediğimden asla dönmedim, dönmem de. E, hani farklı algılara, farklı ne bileyim e, duygulara kapılıp da hani meyve veren ağacı taşlamaksa niyetiniz, ben çok taşlandım bu zamana kadar. E, bu saatten sonra da inanın umurumda değil, en azından beni bilenler biliyor. Evet, sözü fazla uzatmadan neresi deprem yaşayacak, nasıl olacak, e, düşüncen ne, var mı değişiklik? Kapıda yattık, annem senin yüzünden yatamadı, şöyle oldu, böyle oldu, işte Allah belanı versin, şerefsizsin, namussuzsun diyenlerin yanı sıra birçok da hayır duası aldım, güzel mesajları gördüm en azından. Doğru yanlışı götürür, hocam derdi ki insanoğlu karşında her zaman insan, verdiğin kadar insansın, veremediğin kadar hayvansın derdi. O yüzden hani kimsenin beni burada ne şakşaklamasını bu zamana kadar göğüs kabararak hani şey yaptım.
ne de aşağılamasını. Velhasıl kelam inandığım yolda devam etmeye devam edeceğim. Gitmeye devam edeceğim. Doğru olsun yanlış olsun. Arkadaşlar bakın dün üç dört günlük bir süreçten bahsettim. Ve bir haftalık genel bir süreçten bahsettim. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Ege açıkları e, uzun zamandan beri gergindi. Ki bunu Aykerya depremiyle beraber beş onda birlik depremle beraber gördük. Ee, İzmir depremi sonrası hiç konuşmamışım etmemişim diyenler arkadaşlar biraz YouTube kanalımda gezsinler. Neler dediğimi iyi görürler. Ee, ben bu saatten itibaren diyorum ki Aykerya Adası açıklarına çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Çanakkale açıklarına çok ama çok iyi dikkat etmemiz lazım. Benim özellikle beklentim bu saatten sonra açıklardır. Ama karasallık boyutunda da e, Çanakkale karasallığı dedim ve özellikle Denizli bölgesi ve çevresi, yakın çevresi dedim. E, bu süreç özellikle Ege açıklarını bence etkileyecek bir sürece benziyor. E, depremin büyüklüğü ya da olabilecek depremin e, üretebilecek konumu ben Aykerya depremi içinde şöyle söyledim hep. E, Aykerya tarafında eğer bir kırılma olursa Sisam Adası gibi e, açık açık konuştum. yediye varan deprem orası üretmeye hazır bir bölge. E, ne kadar etkilenir? İzmir bunu ne kadar eder? Ne kadar eyler? Bunu zaman gösterecek, süreç gösterecek. Kırılan fayın boyutu e, olan depremin derinliğini gösterecek. Orada on kilometre ile yirmi iki e, hatta otuz kilometreye yakın farklı farklı fay kolları var. Bunların e, bir ucu, bir tanesinin ucu Sakız Adası, e, Çeşme açıklarına doğru uzanıyor. Yani Sakız Adası e, ile alakalı, ilişkili olabilir ki dün yaşanan o Sakız Adası'ndaki depremde belki bunlardan biriydi. Zaman sürecine gelirsek belki dilimi tutamadım. Lanet olsun insanım, bazen şey yapabiliyoruz ediyoruz ama bu Aralık ayı geçen özellikle bahsettiğim gibi Aralık ayına çok dikkat etmemiz lazımdı. E, ben Aralık ayının ilk haftası şu on beş, on altı, on yedi artık neyse süreç gösterecek ama şu bir haftalık sürece dikkat etmemiz lazım. Aralık ayına dikkat etmemiz lazım. Ben Ege açıklarından bu depremi bekliyorum. Açıkça bir kez daha söyleyeyim. E, altı olur, altı buçuk olur, yedi olur. Bunu zaman süreç gösterecek ama önemli bir deprem. Ben Ege açıklarından bekliyorum. Ege kıyılarının belki Akdeniz kıyılarında hissedeceği bir deprem olabilir. Bunu bir kez daha altını çize çize söyleyeyim. E, benim beklentim özellikle açıklar ama karası olarak da dikkat etmemiz gereken yerleri de dün üstüne basa basa söyledim. Videolarımda söylemeye devam ediyorum. Dün e, üç dört günlük süreç, bir haftalık süreç dedin. İşte şöyleydi böyleydi. İşte altı yedi, beş altı dedin. beşin üstü dedin. E, şuradan bahsettim, bu, buradan bahsettim. Bugün e, bu canlı yayını geri vites yapmak için yapmadım. Birilerinden korktuğum için de yapmadım. Açık açık neyse o. E, görürsem bilirsem doğru da olsa yanlış olsa söyleyeceğim dedim. Ama bu ay e, özellikle bu ay e, Ege açıklarına çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bunu bir kez daha üstüne söyleyeyim.
E, basa basa söyleyeyim hem de. Marmara ile alakalı e, bir beklenti var. Marmara depremi ile alakalı. Hayır, Marmara'lık bir şey, bir durum yok. Gemlik'teki depremler e, olsun, Marmara Adası önündeki depremler olsun, e, hem de Marmara Eğrisi ya da Tekirdağ açıklarındaki depremler olsun. Ben Marmara'da yani dört buçuğu ya da beşi geçecek bir deprem beklemem. Ama ikilik, üçlük depremler ya da dört nokta iki, dört nokta üçlük depremler gelir. E, olur, biter. Hani ben Marmara'dan daha büyük bir şey beklemem. Doğu'da sıkıştı, Batı'da sıkıştı. Bu senenin özellikle konuşulacak ilk bölgesi bence Doğu olacak. Ama e, dediğim gibi Ege açıklarından da gelecek depremler e, bizi e, bir hayli zorlayacak gibi. Hem de İç Ege açısından bunu ben açık açık e, söylüyorum. Ama bir kez daha altını çize çize e, söyleyeyim arkadaşlar. İnananlar inansın, inanmayanlar gerçekten inanmasın. Gelip buraya hani tabii ki eleştirebilirler. Ama e, saygı sevgi çerçevesi boyutunda ben bu zamana kadar e, kimseyle ne didişme peşindeyim, ne yarışma peşindeyim. Ben en büyük yarışı kendimle veriyorum, nefsimle veriyorum ya da gidişatımla veriyorum. Ama bir bildiğim varsa da altına burada hani çıkar söylerim. Elazığ depremi öncesinde söylediğim gibi ben de bir tehlike bekliyorum. Ee, belki hissedilecek, belki hissedilmeyecek, belki beş olacak, belki beş buçuk olacak. Bunu zaman süreci gösterecek ama hissedilecek bir deprem olacak gibi görünüyor. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bunları ben kolay kolay söyleyen bir insan değilim. Ee, çıkıp buraya kimseyi işte rahatlatayım, işte böyle yapayım, e, bize rahatlık ver. İşte ben tövbe haşa ne evliyayım ne peygamberim ne de ermiş hacı hocayım. E, kahin falan da değilim. Ama bir kez daha söyleyeyim, böyle bir beklentim var. İzmir'i nasıl etkiler, Manisa'yı nasıl etkiler bunu hep beraber göreceğiz. Ama bir kez daha karasal olarak Ege'den ya da Marmara Güney'inden ya da İç Ege'den bahsedersek arkadaşlar e, gergin olan noktaları bir kez daha belirteyim, bir kez daha söyleyeyim. Biga Ayvacık açısı, açısından e, zorlu bir süreç geçecek iki bin yirmi iki yılı. E, ben derim, düşüncem bu, şahsi fikrim bu, e, kanaatim bu ve Aydın Denizli aralığına iyi bakmak lazım diye düşünüyorum. Ha, Çanakkale e, değil de işte Akhisar'da dörtlük, dört buçukluk belki beşlik depremler olur. O ayrı. E, Denizli'de beş nokta iki, beş nokta üçlük depremler olur. O ayrı. Muğla, Ula tarafında işte dört onda yedilik bir deprem olur. O ayrı. Bunlar e, zaten hani olabilir e, tarafı ağır basan süreç içerisinde. Bunu söyleyeyim bir kez daha. iki bin yirmi ikide Büyük Marmara depremi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama e, iki bin yirmi bir artı eksi iki yıl demiştim. E, Marmara'yı belki hani hissedilecek depremleri Marmara'da görme şansımız yine olabilir. E, ileriye dönüp konuşmak gerekirse ben şu an için beklentim en azından Batı ile alakalı bu. Bir kez daha söyleyeyim. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar e, Van bölgesinden e, bugün Gümüşhane Kelkit bölgesi Erzincan Refahiye'den gelen depremler vardı. Ben bir kez daha söyleyeyim. Kazman fayına, Erzurum tarafına e, bakmak lazım. Azerbaycan bölgesi de dahil. Oraya bakmak lazım. Van, İran sınır bölgesine bakmak lazım. Buralarda hissedilir depremler e, olma riski bu sene bayağı bir arttı. Özellikle Aralık ayına dikkat çekmiştim. Aralık ayında hem doğuyu hem batıyı iyi izleyeceğiz gibi gözüküyor. Bunu bir kez daha belirteyim arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım bakalım. Ahmet abi Instagram hesaplarını aldım mı? Evet aldım. Ee, başka bir şey var mı? Kuşadası için bir görüşüm. Ee, Kuşadası açıkları e, dediğim gibi hani sistem depremiyle beraber bayağı bir canlandı. Ee, ama e, yani kırılmayan segment, özellikle Aykerya segmenti beni hani o konuda şüphelendiriyor. Dünkü Sakız Adası'ndaki olan depremde oradan e, Aykerya'ya doğru inen dik bir fay var. Onu da zaten size paylaşırım. Merak etmeyin, hani e, nasıl yapıyor, nasıl ediyor, faya mı iniyor, denize yüzüp de mi çıkıyor, nerelerde ne iş yapıyor diyen olursa da e, bölgelerdeki arkadaşlardan ben nasıl e, iletişim kurduğumu ya da bölgelere gidip nasıl araştırma yaptığımı e, herkese söylerim, gösteririm de hiç e, sorun değil. E, Kıbrıs'la alakalı çok soru geliyor. E, arkadaşlar Helenik yay üzerindeki bu gerilim Kıbrıs yayı üzerine de belli bir aktivite oluşturacak gibi gözüküyor. E, bu da Ölüdeniz fayı, özellikle İran, şey pardon İsrail, Filistin tarafından, Ürdün tarafından yukarı doğru e, ta bizim Hatay'a kadar ilerleyen bir Ölüdeniz fayımız var. O yüzden e, Kıbrıs açıkları da bu sene e, bu süreçte önemli depremler yaşayabilir. Hani e, altıyı bulacak depremler Kıbrıs açıklarından gelebilir. O yüzden Akdeniz'in özellikle e, doğu tarafı, yani doğu açıklarımıza da dikkat etmek lazım diye düşünüyoruz arkadaşlar. Biga için bir kez daha toplayayım. Dün e, Ege ile alakalı bir canlı yayın yapmıştım. Onunla alakalı aslında bir subliminal mesaj vermemek adına ya da kaygı oluşturmamak adına ya da en azından bilinçlendirmek adına, kim ne yapar bilmem. E, amacım burada insanları gelmek değil, e, düşündürmek biraz belki de. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Benim beklentim açıklarda bir deprem. Ege açıklarında bir deprem. Bu yüzden en başta Aykerya, Sakız Adası Aralığı e, ve Çanakkale açıklarına iyi bakmak lazım. Burada önemli, hani altı, altı buçuk belki biraz daha yukarısına bir deprem olma riski bayağı bir yüksek gibi görüyorum ben. E, nasıl görüyorsun? Rüyada mı görüyorsun? İşte nereden uyduruyorsun? Birileri yazmışlar işte totosundan, motosundan diye. Sağ olsunlar. Beni böyle kamçılıyorlar sağ olsunlar. Ee, arkadaşlar ben jeomanyetizma ile alakalı çalışmalar yapıyorum. Elektromanyetizma ile alakalı çalışmalar yapıyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Elektrik elektronik teknisyeniyim. E, dört beş sene jeofizik ve jeologlarla beraber e, zemin etüt laboratuvarında çalıştım. Betonundan zeminine, agregasına bütün testlere girdim. Elimden geldiği kadar onlarla bütün zemin testlerine, beton testlerine girdim. Hani çekirdekten yetiştim. Bana bugün hani ekranlarda caka satmaya çalışan ya da buralarda laf koymaya çalışan arkadaşların e, belki birçok bilmediği şeyi biliyorum. Ya da ekranlara çıkıp böyle süslü süslü e, deprem öldürmez, bina öldürür deyip de işte öyle yapan böyle yapan tiplere inat. Tiplerin de ne yaptığını çok iyi biliyorum. Ama bir kez daha söylüyorum. Depremi yaşayan, enkazı yaşayan, acı kayıpları olan bir insan olarak duygusalım belki bazı şeylerin böyle şeyine yani İçtenselliğine kapılıyorum. E, yapamıyorum arkadaş. Ben buyum. Çehrem bu. Nevrim bu. Ama adam gibi konuşmaya çalışıyorum. Ege açıklarına dikkat etmek lazım Aralık ayı boyunca. Şu bir haftalık süreç önemli bir süreç. E, Ahmet dedi diye belki bir haftada olmayacak. Belki onuncu günde olacak. Buna da dikkat etmek lazım. Geçen de dedim Ahmet kocaman bir iş. Hepimiz kocaman bir işiz. O yüzden hani eğrisiyle doğrusuyla bir şey gördüğüm zaman yalan yanlış, doğru ya da gerçek söyleyeceğime yemin etmiştim. Hiç kimse içindeyse depremde toprağa verdiğim sevdiğimin üstüne yemin etmiştim ben bu işi yaparken. O yüzden arkadaşlar ben söyleyeyim, doğru olur, yanlış olur. Bize en iyisini gösterecek olan zaman, zamanın sahibi olan Yaradan'dır. Kimse burada amacımız caka satmak değil, en iyi benim demek de değil. Umarım yanılırım, umarım yanlış çıkar, sorun da değil. Ama görünen köyde fazla kılavuz istemiyor diyeceğim bu arkadaşlar. Balıkesir Edremit fazla etkilenir mi? Bakın arkadaşlar, e, Edremit Körfezi sonrası, oradaki deprem sonrası benim hep üstünde durduğum şey Babakale Havzası. Yani Midilli'nin kuzeyi, orada en büyük depremleri yaşayacak kesim. Yani Ayvacık açıkları, Tuzla, Ayvacık Tuzla depremlerinden sonra hep diyorum, yine diyorum, Ayvacık açıkları, Babakale Havzası kısmı oradaki en gergin konum. Edremit bu depremde tabii ki hisseder. Yani hani İzmir açıklarında olsa İzmir ne hisseder ya da şurada olsa burada ne hisseder? Buna ben net cevaplar veremem. Bir kez daha söyleyeyim. Kırılacak fayın ya da kırılan fayın uzunluğu, olan depremin derinliği ya da yırtılan miktar önemli. Depremin şiddetini önemli e, e, kılan e, faktörler. Bu yüzden hani ucu açık söylemlere ben fazla girmek istemiyorum. Diyeceğim bunlardan ibaret arkadaşlar. Düşüncem bu. Fazla da uzatmak istemiyorum. Ee, önemli olan e, bir şeyleri bilmek değil, bir şeyleri değiştirebilmek. Çıkıp burada deprem bilmek ya da bilmemek ya da birileriyle kapışmak ya da laf sokmak da niyetim değil. Ama düşüncem bu. Aralık ayı boyunca özellikle Doğu sınır bölgemize ve Ege açıklarımıza dikkat etmek lazım diye bir kez daha e, söylüyorum. E, geri vites yaptığımda yok ama büyük bir deprem ben Ege açıklarında bekliyorum. altı altı buçuk olur, belki yediye yakın olur. E, Balıkesir ile alakalı ne olur? Manisa ile alakalı ne olur? Ne biter? Ben şu an için büyük bir deprem Balıkesir, Manisa, işte Kütahya, Altıntaş e, beklemem ama beklediğim yerler özellikle diyorum kasal, karasal açıdan Biga, Ayvacık arası e, gerilen yerler bunlar. Önemli yerler. Yanlış anlamayın. Yani burada bir deprem olacak diye hemen şey yapmayın. Aydın Germencik hattı, e, Buharkent hattı ve Denizli Pamukkale tarafı önemli yerler. Bunları da belirteyim arkadaşlar. Tamam. Diyeceklerim bunlar. Ee, başka uzatmaya gerek yok. Çünkü farklı farklı yorumlar gelecek.
Aykarya Yunanistan'a doğru kırarsa yani en çok e, o kesimde diyorum ya üç tane dört tane e, fay var. E, Yunanistan'a zaten doğru uzanıyor o Aykarya'nın önündeki e, fay segmenti ya da sıkışma e, kısmı. Çünkü tam ortadan açıyor, Ege'yi açıyor. Bir taraftan ters döndürmeye çalışırken Ege'yi de açıyor. E, önemli depremler Yunanistan açıklarında da yine bizim e, Ege açıklarında da olabilir arkadaşlar. Dün için Ege, bir dakika şurada bir şey kaçırdım. Bir dakika, dün için Ege dediniz, şimdi Ege açıkları diyorsunuz. Çelişkili konuşma yakaladım. Çelişkili konuşma değil kardeşim. Bakın bir daha söyleyeyim. Aykerya üstünde dünkü yayınımda seyrettiysen Ege açıklarından da bahsettim. Karasal olarak da bahsettim. Aykerya tarafından. Merve Uzun kardeşim. Amacım burada kimseye çelişki yapmak değil. Çıkamadığımız yerler illaki olacak. Ama dediğim gibi Ege açıklarında bir e, anomali var. Umarım Ege açıklarından gelir. Bir kez daha altını çizerek konuşayım. Düşüncem, yani belirtmek istediğim bu kardeşim. Ha, benden daha iyi yapan birisi varsa keşke çıksın, üstümden bu yükü alsın. İnanın çok meraklı değilim. Buraya çıkıp böyle yayın yapayım, işte duyar kasayım, işte takipçi çekeyim muhabbetinde de değilim. Ee, yemin ederim hani çıkıp elinden de öperim. E, keşke benden daha iyileri de çıksa. Benden daha iyi insanlar yapsa bu işi. Hani deprem önceden bilinmez diye bir şey yok. Ben e, o söze de karşıyım. Bilimin kesinlik ifadesi yoktur arkadaşlar. Bunu diyen de bana saçma geliyor. Hani depremler önceden bilinemez e, kuramını ben e, birçok arkadaşın, deprem araştırması yapan birçok arkadaşın bu kuramı, bu tezi bozduğuna inanıyorum. E, son diyeceğim şu: Rabbim işini gücünü layıkıyla yapan herkesin, ben de olayım, başkaları da olsun. Ben burada kimseye caka satmıyorum. Hani ne olursa olsun. Belki duru görüsüyle yapar, belki e, rüyasıyla yapar, belki sağındaki solundaki ağrıyla yapar. Bir şekilde vesile olan herkes de Allah yolunu açık etsin. Yeter ki insanları uyarsın. Ben kimseyle diyorum ya yarışmak suretinden değilim. Başka bir şey de demiyorum. İzmir Bornova etkiler mi? <laughs> Hep aynı sorular. Yıkıcı mı olacak arkadaşlar? Özellikle diyorum açıklar, açıklar, açıklar. Yıkıcı mı olacak? Olmayacak. Onu zaman gösterecek. Tamam. Konya Akşehir'de falan e, arkadaşlar Akşehir fay zonu uzun zamandan beri gergin. Konya'daki depremler de Akşehir fay zonu, Sultandağı, Bolvadin, onları anlatmıştım zaten. Aynı şeyleri bir de anlatmaya gerek yok. YouTube sayfamda var. Konya'da büyük bir şey bekliyor musun? Bence Konya'da beşi geçecek bir deprem daha olmaz. Son düşüncem de bu. İstanbul'la alakalı da söyledim arkadaşlar. Her gelene bir daha bir daha aynı şeyleri söylersek e, işin çığırından çıkar. E, karasal olarak Denizli çevresini, Biga çevresini, işte Ayvacık çevresini, Çanakkale, oraları takip etmek lazım. Özellikle Ege açıklarını takip etmek lazım diyorum. Diyeceğim, son diyeceğim de bu. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta olsun. İnşallah afetsiz bir hafta olsun. İnşallah Ahmet Yakut yanılsın da birilerinin ekmeğine yağ sürsün. Ahmet Yakut alsın ileri sürsünler. Sonu yok ki. Yeter ki kimsenin canı yanmasın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tamam.